Merhaba sevgili CRI Türk izleyicileri, bir Teknovadi programı ile tekrar karşınızdayız. Xinhua Haber Ajansı'nın haberine göre Çin Ulusal Nükleer Kurumu, Çin'in en büyük ve en gelişmiş nükleer füzyon deneysel araştırma cihazı HL-2M Tokamak'ın hidrojen ve ağır hidrojen gazlarını kullanarak güneşte meydana gelen doğal tepkimelerin benzerlerini elde etmek için tasarlandığını açıkladı. Bilim insanlarının güçlü bir temiz enerji kaynağının kilidini açma potansiyeline sahip olduğunu ümit ettiği HL-2M Tokamak'ın başarıyla çalıştırıldığı da bu hafta içinde gelen haberler arasındaydı. Halkın Günlüğü gazetesinde yer alan bir habere göre Sichuan bölgesinde bulunan HL-2M Tokamak'ın sıcak plazmayı füzyonlamak için güçlü manyetik alan kullandığını ve 150 milyon derecenin üzerinde sıcaklığa ulaşabildiği de belirtilenler arasında. Çin'den gelen bir diğer yenilik ise tam otonom araçların hayata geçirilmesi haberi oldu. Dünyanın dört bir yanında pek çok proje yürütülüyordu ancak Çin merkezli bir şirket bu hayali gerçeğe dönüştürmek için oldukça önemli bir adım attı. CNN International'da yer alan habere göre AutoX isimli firma Shenzhen kentinde test ettiği araçlarda insana yer vermedi. Böylelikle bu başarıya ulaşan ilk şirket koltuğuna da oturmuş oldu. Çin merkezli e-ticaret platformu Alibaba'nın destek verdiği şirketten konuyla yapılan açıklamada AutoX'in ülkede bunu yapan ilk firma olduğu bilgisinin de altı çizildi. Daha önce yapılan testlerde olası bir aksilikte müdahale etmesi için araçların içerisinde şoföre yer veriliyor ya da uzaktan müdahale etmek için bir sistem kontrol ediliyordu. Ancak son geliştirilen testlerde insan müdahalesi sıfıra indirildi ve tamamen otonom sistemini kullanan 25 araç Çin'in Shenzhen kentinde trafiğe çıktı. Konuyla ilgili açıklamalarda bulunan AutoX CEO'su Jiansheng Xiao, uzun süren bir çalışmaların ardından insan etkisini tamamen devreden çıkaracak yetkinliğe ulaştıklarını belirtti. Testlerin başarıyla geçildiğinin altını çizen Xiao hislerini bu bir rüya sözleriyle özetlemiş oldu. Deneme sürüşlerine ait görüntülerde otonom robot taksilerin insan desteği olmadan yayalara yol verdiği, U dönüşü yaptığı ve trafikteki anlık değişikliklere zamanında gerekli refleksi gösterdiği görülüyor. Xiao gerekli izinlerin alınarak bu yıl araçların 2 ila 3 yıl içerisinde kullanıcıların hizmetine sunulmasının umduğunu belirtiyor. Daha önce Amerika Birleşik Devletleri'nin önde gelen eğitim kurumlarından Princeton Üniversitesi'nde ders veren Xiao, AutoX şirketini 2016 yılında kurmuştu.
Yine iklim değişikliği de dünya üzerinde etkisi her gün artan ciddi bir sorun haline geliyor. Çevre kirliliğinden de en büyük pay sahiplerinin otomobiller ve otomobil endüstrisinin olduğu söyleniyordu ki bu konuda yapılan çalışmalar elektrikli araç piyasasının hibrit otomobillerle birlikte problemin önüne geçme şansını artırdığı da ortaya koyulmuştu. Ancak yine de dünya genelindeki satışların büyük bir kısmını fosil yakıtlı araçlar oluşturuyor. Japonya Kamu Yayın Kuruluşu olan NHK'nin geçtiğimiz Perşembe günü yayınladığı bir bildirgeye göre Japonya, hibrit ve elektrikli araçların satışını teşvik etmek amacıyla 2030 yılının ortalarına kadar yeni benzinli ve dizel otomobillerin satışını yasaklayabilir. Japonya'nın hedefi 2050 yılına kadar karbon salınımını sıfıra indirmek. Yine bu konuda Çin Halk Cumhuriyeti'nin de büyük çalışmaları söz konusuydu. Bununla ilgili belirlenen bazı Shenzhen gibi pilot şehirlerde elektrikli araç satışlarını artırmak için devlet destekli projeler yapılmıştı. Yine Japonya'da hayata geçirecek uygulamanın Başbakan Yoshihide Suga'nın göreve geldiğinde işaret ettiği 2050 yılına kadar sıfır sera gazı emisyonu hedefinin bir parçası olması da bekleniyor. Geçtiğimiz Eylül ayında göreve gelen Suga ilk konuşmasında ülkesinin karbon salımını 2050 yılına kadar sıfıra indirgemeyi hedeflediğini açıklamış ve iklim değişikliğine cevap vermenin artık ekonomik büyümenin önüne geçen bir engel olmadığını da sözlerine eklemişti. Hükümet sözcüsü Katsunobu Kato Perşembe günü düzenlediği basın toplantısında Japonya Sanayi Bakanlığı'nın yıl sonuna kadar bir plan hazırlayacağını ve satış yasağı için resmi bir tarih belirleyeceğini de söyledi. NHK'ye göre bakanlık hibrit araçlar da dahil olmak üzere tüm yeni araçların elektrikli olmasını şart koşmayı düşünüyor. Kararın resmiyet kazanmasının ardından Japonya, fosil yakıtlı araçların satışının yasaklanması için kesin bir tarih belirleyen ülkeler arasına katılacak. Daha önce Almanya başta olmak üzere İngiltere, Norveç ve ABD ile Kanada'nın bazı bölgelerinde satış yasağı için tarih belirlenmişti. Ancak ülkelerin bu satış kurallarına ne kadar uyup uymayacağı ise merak konusu. Bir diğer haberimiz ise popüler video platformu YouTube'a ait videoların altındaki zorbalık, nefret söylemi ya da hakaret içeren kötü yorumları ortadan kaldırmak için YouTube platformu yeni bir adım atıyor. Aktarılanlara göre şirket bir yapay zeka aracılığıyla yorumları gönderilmeden önce tarayacak ve saldırgan olabileceğini tespit edilen yorumlar için kullanıcılara yorumları saygılı tutmalarını hatırlatıp yeni bir bildirim gönderecek. Google'ın yeni özelliği aslında sosyal medya devi Instagram'ın geçtiğimiz dönemlerde kullanıma sunduğu bir özelliğe oldukça benziyor. Nefret söylemi içeren yorum yapmaya çalıştıklarında kullanıcıları uyaran ve tekrar düşünmelerini isteyen bir mekanizma geliştiren Instagram, platform kurallarını sürekli olarak ihlal eden kullanıcı hesaplarını ise devre dışı bırakabileceğini söylemişti. Instagram'dakine benzer bir şekilde çalışan YouTube özelliği de yapılan yorumda aşağılayıcı bir söylem tespit ederse yorum gönderilmeden önce kullanıcıya uyarıda bulunacak. Bu noktada kullanıcılar yorumu düzeltebileceği gibi hiçbir şey yapmadan olduğu şekilde de paylaşabilecek.
Bir başka deyişle platform kullanıcıları kısıtlamak yerine yorum yapmadan önce bir kez daha düşünmelerini teşvik edecek. Yapılan bu değişiklik YouTube'un nefret söylemini azaltma ve platformu tüm içerik oluşturucuları için daha adil hale getirme çabasının bir parçası olarak yorumlanıyor. Bu kapsamda az önce bahsi geçen özelliğe ek olarak içerik oluşturucular bu tür yorumlardan kaçınmak için potansiyel olarak uygunsuz ve incitici yorumları otomatik olarak filtreleyen bir YouTube Studio özelliğine de kavuşmuş olacak. Evet, bu hafta da Teknovadi'nin sonuna geldik. Gelecek hafta tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.